Devam devam. Oy. Wow, burada bayağı bir yer var.
Buraya gelsinler. Gelin gelin.
Abi. Abi.
Yok gelmen lazım. Wow.
Nereden gideceğiz?
Aslında bak iç içe gitsek ya hepimiz ölürüz ya hiçbirimiz ölmeyiz. Çok güzel. Diğer bak soldan soldan. Oradan değil oradan değil. Bak solda bir açıklık var. Heh.
Hadi hayırlısı abi.
Ah siktir. Şu oyunu atalım ya. Fulya dikkat et. Ben bir şey yapmıyorum. Ben de düştüm. Ben düştüm. Bak sen yaşıyorsun.
Koray bas.
Attım kendimi hemen.
Koray bas.
Hemen attım kendimi. Hemen attım kendimi. Kurtul diyorum. Yapma. Ya Fulya. Vurma ölüme kırma diyorum sana ya.
Gelmiştim, gelmiştim.
Evet.
Ya.
Lazona senin göt deliğini sikeyim ben.
Mert'cim geç git lan. Ah! Ah! Ah!
Abi.
Abi bir tanesi koşuyor.
Info verin bana, info ver.
Geldi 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 geldi.
Uçuyor, uçuyor. İşte bu.
Helal.
Devam.
Bir tane daha geliyor.
Geliyor onu sana
Geri gel.
Vuramaz şu an, vuramaz. Vuramaz. Geç gücü.
Ya bu ne yapıyor? Abi ben yapmıyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Şu öndekiler. Bak öndekiler. Kim bunlar? Bak beni salın da bir geçeyim. Yalvarırım şundan bir kurtulayım artık ya. Lazona bak bir şey söyleyeyim mi? Harbiden götsün ha.
Utku çekil. Utku çekil.
Hiç yakışmıyor sana Fulya böyle küfürler.
Mert gideceğim mi?
Az bile söylüyorum.
Gel.
Andos tepkisi yazmış.
Ha, mantıklı.
Ben bir şey geçemiyorum.
Bas şimdi geçersin tabda.
Orta tuşla şeyle.
Tap tap.
Ben böyle sıkabilir miyim?
şey
Biri osurdu mu?
Nasıl sıkılıyor?
Ay ben de bir meyve alıp geleyim ya.
Afiyet olsun.
Teşekkür ediyorum Mert'ciğim.
Biraz tüylerim dikeldi, ben bir kollarımı sıvazlayıp geliyorum.
Bu arada
Ne?
İyi bağırırsa iki mikrofondan da sesi gelir ha.
Evet evet. Bugün geliyordu.
Bağırsana abi.
Yo Mert'ten gelmedi.
Geldi lan. Gelmedi mi?
Gelmedi yok.
Dur bakayım. bir daha abi.
Yok yok gelmedi.
Abimin sesi kısılacak.
Şu an geldi galiba.
Mert, Mert yanıyor yeşil.
Dur bak bekle kapıyı açayım.
Mert sen bağır koçum. Oh güzel osurdu kardeşim. Rahatlattı bağırsakları rahatlattı.
Yok oğlum gelmiyor.
Oldu lan, nasıl geldi?
Yeşil yanıyor gel. Yeşil yanıyor.
Komşular polisi aradı.
Mert senin.
Bu araba olmaz mı?
Koraycım. Koraycım. Hah.
Kardeşim selam, ne haber kanka?
Haydi bir siktir git ya.
Oo.
Tövbe tövbe. Tövbe tövbe. Koraycım dikkat.
Bu ağırdı yalnız.
Lazona iyi düş.